İşte yok e, e, Ömer bin Hattab ikinci halife İmam Ali'nin selamullahi aleyh kızı Umm Kelthum'la evlendi falan şey. O yani e, tarihçe öyle bir şey olmadığını ve o bir tek e, Emevilerin e, yazdığı şey ettiği e, ki şey etsinler yani bir e, aralarında bir şey yokmuş gibi yani benzetsinler veya göstersinler insanlara. Ama öyle bir şey yok. İmam Ali selamullah aleyh kızını öyle birisine verir mi yani? Akıl var, mantık var. Bir de e, nereden çıktı bu Ümmü Kelthum? İmam Ali'nin selamullahi aleyh. Yani çok sebepler var ama kısadan kes, kesmek istiyorum. Şunu e, söylemek istiyorum. E, İmam Ali selamullahi aleyh e, yani bunlara yani kızlarını şey ederken, evlendirirken hiç mi demedi sen kaç yaşındasın? Yani hiç mi sormadı? Yani hadi sormayı yani biliyor diyorsunuz şey. Hiç mi demedi utanmıyor musun? Yani sen bunun annesini istedin. Fatıma Zahra selamullahi aleyha Ebu Bekir, Ömer gidip istemediler mi evlenme, evlenmesi için? Yani Fatıma Zahra selamullahi aleyh. E düşünsenize yani. Annesi, annesini istediler evlenemediler. Şimdi nasıl getir o, o, o anne kızını verir şeye yani bir, bir akıl bir mantık olacak ya. Ömer'in evlendiği Umm Kelthum e, Cüveyre'nin e, şeyidir, kızıdır. Umm Kelthum. İmam Ali'nin selamullahi aleyh kızıyla yakından uzaktan öyle bir şey yok yani.